ne şey. çekecek sen nasıl ya Yatırdım, Ay, da. Da. Ay, Ay, sen nasıl yürüdün ya ne çekecek sen ya ben ne yapayım tamam sen otur <laughs> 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 Abla sen niye bir <laughs> kuşu şey yapıyorsun? Bir kızını <laughs> rezil edip, beni kızın beni dövüp işi yatıp. Bir tane kızını sen yola verin. ya.